İstasyonumuz Sled Push. Bunun için de yine iki adet direnç bandıyla destekleyici hareket göstereceğim. Bunlardan ilki, direnç bantlarını yine aynı şekilde iki adet sabit bir noktaya bağlayıp yanlardan aynı bench press yapar gibi tutup göğüs hizasında sabitledikten sonra ileriye doğru yürüyüş yapıyoruz. Bu harekette de kalça kaslarımızı aktive ediyoruz. Kalça kasları gerçekten sled push'ta büyük önem taşıyan kas grubumuz. İkinci hareketimizde ise direnç bandını daha alt bir seviyeye sabitleyip ayak bileğimize geçiriyoruz. Sonrasında bir bacağımız sabit olacak şekilde ayağımızı yavaş ve kontrollü bir şekilde bir adım ileriye atıp kontrollü bir şekilde bir adım geriye çekiyoruz. Bunu diğer ayağımız için de yapıyoruz. Bu da aynı şekilde kalça kaslarımızın ileriye doğru itme gücü konusunda bize gerçekten destekçi olacak bir hareket. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Takip etmeyi ve simülasyon videolarımı izlemeyi unutmayın.